Arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy'yi bitirmeye çalışacağız. Tabii ki de hileli bir şekilde size hileleri göstereceğim. Nasıl geçilir? Ben bitirmiştim. Size göstermek için tekrardan oynuyorum. İlerleyen bölümlerde Freddy yerinden hareket ediyor. İşte arkadaşlar, hileler bu. Böyle kapıları kapatacaksınız, rahat olacaksınız. Ben bir kere kameralara bakarken Foxy koşuyordu. Arkadaşlar kapılar kapalı olduğu için geldi aa diye bağıramadı kapıdan çıkıp kapı kapalı olduğu için
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
<laughs> kapıya tekme attı kaçtı.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
O birinci gece çok kolay.
You'll do fine.
Chica da çok komik bakıyor şuradan.
So let's just focus on getting you through your first okay?
Ama hiç kimse hareket etmedi şu an.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Bu ne? He.
It's kind of a legal thing. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Arkadaşlar, ben bunu satın almadım. Evet, Happy Mod'dan ücretsiz bir şekilde yükleyebiliyorsunuz.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Oh.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Hiç kimse hareket etmemiş.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Saat 1 oldu şu anda, hareket etmeleri lazımdı. Keşke yürüyebilseydik ya.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Yürüdüğümüzde ortaya çıkarlarsa saklanırdık. Öyle olsaydı oyun daha güzel olurdu da.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Yok işte. Arkadaşlar şu an saat gece 8 ya da 9, bir dakika.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Ha, evet, saat şu anda gece 9. 21:33.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Yani 9.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Daha yeni 9:30 olmuş.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Kimse gelmiyor, rahat olacağım.
Yeah.
Kimse hareket etmiyor.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Bir dakika, bir dakika, hareket etmemiş dedim.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Ne oldu şu an Bonnie? Bonnie bak, sen şu kapıdan çok komik bakıyorsun. Bu kapıdan bakıyor arkadaşlar Bonnie genelde. Ben oynadığımda hep oradan geldi.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Başka yerden gelmedi. Freddy de tam benim yanıma gelecek. Burada
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
4B'de tam yo yazan yere gelecekti. Saat 6 oldu oyunu bitirirken arkadaşlar. O yüzden Freddy'yi bir göremedik.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves Weren't filled with cross beams, wires, animatronic devices, especially around the facial area.
Freddy. Seni çok özledim. Neredesin? 1C'de de Foxy var galiba.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bir dakika, ne oluyor, ne oluyor? Kameraya çok bakarsam neden öyle şeyler çıkıyor?
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Bir kere de Freddy çıktı çok baktığım için.
<laughs> They don't tell you these things when you sign up.
Burada korkunç görünüyorsun.
But hey, first day should be a breeze.
Burada daha güzel, daha belli oluyordu.
I'll chat with you tomorrow.
Daha yakışıklıydım Bonnie.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Bu nasıl bir tip?
Gotta conserve power.
Arkadaşlar korkanlar izlemesin.
All right, good night.
Ha. Bu nasıl bir tip? Gerçekten çok kötü bir tipim var. Of. FNAF Security 1 işte daha tatlılar. Daha kötüsünüz. En güzeliniz Foxy ile Freddy valla. Bir dakika, Bonnie ile Chica neden aynı yerlere gittiler? Sol kulağım çınladı be. Aynı yerlere gittiklerinde birileri görünmüyor. Bir dakika, ben geldim arkadaşlar. Hala kıpırdamadılar arkadaşlar. Ne oldu Ceylin? 2 saattir de kameraya bakıyorum. Aa, saat 6 oldu. İkinci geceye geçtik.
Saat 6 mı oldu?
Evet. Şimdi arkadaşlar size hileli gösterdiğim için şöyle kapıyoruz. FNAF 2'yi de yükledim ben şimdi. FNAF 2'de ben nasıl kapı var mı da kapacağım o kapıları? Foxy de bir anda önden diye sıçrıyor ya.
Abi
Şimdi daha hızlı hareket ediyorlar dermişim. Ne ara gittin oraya Bonnie?
Hello?
Efendim.
Hello?
ben de
Well, if you're hearing this, then you made it to day two.
Tamam, Happy Mob şimdilik. Para vermek zorunda değiliz.
Congrats.
Yani para mı verelim?
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Ama Jane sen geberirsin. Ceylin çok korkuyor arkadaşlar jumpscare'lerden.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
O yüzden Ceylin'e hileli yapmak en iyisi.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Korkmuyor mu jumpscare? Yakalama ekranı. Vaa diye sıçrıyorlar ya, ekrana yakalıyorlar. O.
I also want to emphasize the importance of using your door light.
De böyle yakalıyorlar.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Evet, bakalım kimler hareket etmiş. Fox yerinden çıkmamış.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Bir dakika. Hii, Bonnie bize yakınlaştı. Ah!
You might only have a few seconds to react.
Tam dibimizde şu an.
Not that you would be in any danger, of course.
2B'nin yanına gelirse çok kötü olur.
I'm not implying that.
Ama şu anda tamam, kayboldu.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes More active if the cameras remain off for long periods of time.
3'te şu an. Kamera 3'te Chica.
I guess he doesn't like being watched.
1B'de Freddy 1A'da.
I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Freddy nasıl 1A'da? Ceylin'in sınıfında mı Freddy?
Talk to you soon.
Ceylin, Freddy sizin sınıfa yeni gelmiş 1A.
Evet geldi.
Nasıl, yedi mi?
Freddy diye.
Aha, Bonnie geldi. Bir dakika, gelmemiş.
He, Freddy diye bir çocuk geldi okula.
Nereye gitti? Aha, aynen. Freddy bu arada Ceylin Amerikan ismi.
Tamam, Amerikalı geldi işte.
Amerikalı buraya niye gelsin Amerika?
Size söylemeyi unutmuş geldi.
Ceylin, sence Amerika buraya gelir mi, İsrail'le işbirliği yapmış?
Türkiye bu. Türkiye dünyanın en güzel şehri.
Türküz yani.
Türk'ün gözü var.
Ne?
Türk'ün gözü var.
Her insanın gözü var Ceylin bu arada.
Senin?
Benim de gözüm var. Her canlının gözü var yani, yok mu? <gasps> Oh my. Koştur. Ben neden böyle şeyler yapıyorum? Kapım kapalı yani. Çok komik.
Ne oluyor?
Hadi koştur ya, koşturmanı izleyeceğim ben. Ben bunun koşturmasını çok seviyorum. Böyle elleri arkada hani Sonic gibi koşturuyor. Sonic.
Çok mu seviyorsun Gregory'yi?
Gregory'yi de seviyorum. Foxy'yi de seviyorum. Freddy'yi de seviyorum. Ne var ki bunda? Monty'yi de seviyorum. Bonnie'yi de seviyorum. Monty'yi de seviyorum. Aha geldi. Ne çabuk gitti ya.
Ben de
Ben indiririm sana. Foxy hala aynı yerinde. De. İnşallah çıkar ve koşturur. Ayakları da çok tatlı görünüyor. Tabii hiç tatlı görünmüyor. Ve Bonnie geldi. Eyvah.
Güzel mi oyun?
Güzel.
Hiç hayatımda oynamadım.
Bak bak. Kim geldi bak.
Oynadın mı?
Bonnie geldi, Bonnie.
Ne oradasın sen?
Hareket edemiyoruz ki oyunda. Freddy neden kımıldamıyor? Aha. Şimdi bir 5 dakika sonra saat 6 olacak. Bitiriyoruz.
Hello neighbor çünkü
Aa, yine gelecek bu şey.
Hello neighbor lan neredesin?
Susar mısın? Aha. 5 dakika değil 3 dakika oldu.
Buradayım. Kazım Usta.
3 dakika mı olmuş? Yo, 3 dakika bile olmamış. 1 dakika bile olmamış. 1 dakika.
Bir saat.
Son 2 gecemiz kaldı.
Zeynep kaçı?
Jane sus artık.
Hello, hello.
Ha, geliyor.
Hey, you're doing great.
Ha. Bir yazı çıktı, ona bastım ve sustu adam.
Sen benim mi? Sen benim mi?
Ya, oha, ne ara çıktın oradan?
Hı.
Şu Chica'nın elindeki kek gerçekten sinirimi bozuyor. Bir de gözleri var. Foxy, gerçekten tatlı olmamaya başladın.
Ben oynayacağım. Bunu.
Foxy, sen neden FNAF Security Breach'te kız yapıyorlar Roxy diye?
Roxy mi?
Roxy. Evet, FNAF Security Breach'te kız yapıyorlar onu. Roxy oluyor adı da. Ah, Chica. Chica ya da Chica ismini veriyorlar. Chica değil. Of, yoruldum, saat 1 olmuş zaten. Oyunda diyorum arkadaşlar. Şu an saat zaten 21.42. Yani 9'u 42 geçiyor.
9'u 42 geçiyor.
Sabah olsaydı orada 21 yerine 9 yazardı. Ama gece olduğu için 21 yazıyor. Aha, bismillah. Bonnie buraya gelmiş arkadaşlar. Ana. Bonnie tekrar aynı yerine koyulmuş. He, Bonnie zaten kımıldamamıştı. İkinci gecedeyiz zannediyorum ya. Evet, neden kontrol dişlerini var ya lime lime ederim. Neyse. Ne oldu ya? Kameralar görünmüyor bazen arkadaşlar. Ve Freddy'nin burnuna tıkladığımda muhteşem bir jumpscare. Şaka yaptım. <laughs> Ay, bu Chica'nın keki burada mı? Tam da şu oyuncak değil. Şu vantilatörün yanındaki radyonun üstünde kendisi. Yemek sepetiyle keyfin yerine gelsin. Chica'cığım gelir misin artık, senin o şapşal salak suratını görmek istiyoruz.
Yemek sepeti ile keyfini. Artık yaklaşır mısın Chica'cığım? Bir dakika, geldi mi? Aa, gelmiş deli. Aa, ne ara gittin? Bonnie, gerçekten oraya girdiğimde kımıldadın mı? Ben de bir şey oldu sandım. Aha, çıktı mı? Çık artık, 2 saatimiz kaldı. Neyse, beklemeyeceğim. Feride de hiç... Ay, Feride diyorum ya. Freddy de hiç kımıldamıyor. Freddy kardeşim. Yemek sepeti ile keyfini. Kamerayı bozalım mı? Chica ne yapıyor mutfakta? Kitchen yazıyor orada. Aha. Dördüncü geceye geçiyoruz arkadaşlar. 14 dakika oldu bile. Tabii ki şurada şey var ya arkadaşlar, video çekiyorum. Orada yazıyor 14 dakika diye. Ay arkadaşlar, bir kere süper bir videosu göndermiştim ya hani. Orada şey tilkiydim.
Oh, hey.
Farelerle dövüşüyordum.
Hey, wow, day 4.
Orada aslında ilk başta uzun çekmiştim, kısa gösteriyor.
I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
İnşallah bunu da kısa göstermez yani. Sus. Evet. Susturdum bir şekilde şeyde. Hı. Neydi onun adı ya? Şey. Ay, telefonu. Öf. Kitchen'ı göremiyoruz. Yani mutfağı. Chica orada birilerini öldürüp kek mi yapıyor acaba? Chica ne yapıyorsun orada? Bir de arkadaşlar mobillerden oynayınca nerede olduklarının resimlerini gösteriyor. Bakın 1C'de Foxy'nin resmi görünüyor. 1A'da Bonnie ile Freddy'nin resmi görünüyor. 4A'da Chica'nın.
Yoksa neden ağzını açtın? Bir B'ye geçeceğim. 1A, 5, 3, 2A, 2B, 4B, 4A. Aa, 4A'ya geldi şika. Bık bık bıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel bak. Hayır hayır hayır. Aa! O gölgende de kafan sallanıyor. Kaybolur musun artık? Kaybolacak mı bugün? Neden kameraya bakıyor? Sinirimi bozmak için mi tipsiz? Tipsiz hareket edeceğim mi bugün? Etti. Selam tipsiz. Arkadaşlar bu gittikten sonra ışık küçülüyor. İyi bakın. Mobillerde de power şarjı da çok hemen bitmiyormuş, hala 100. Aha, küçüldü ışık. Örümcek ağı var orada. Aha. Aa, Foxy geldi. Foxy geldi, koşturdu. Foxy geldi, koşturdu. Ah. Oh, oh, Foxy geldi. Oh, oh, canım geldi. Foxy'nin fotoğrafını başka bir yerde görünce nasıl ya hareket mi ediyor sandım. Bir açtım. Sonic gibi koşturuyor. Elleri arkada, kendisi önde koşturuyor arkadaşlar. Çok komik. <gasps> Freddy gelmiş buraya. Freddy hareket etmiş. Yok bir ağda. Bir dakika. Ha, bakın bakın. Şurada beyaz yerlerde. Bayan tuvaletinin orada beyaz gözleri var. Kendisi kahverengi olduğu için görünmüyor. Biraz da hastayım. Hadi Freddy be, gelirsin buraya saat 6 olmadan. Görmek istiyorum seni bir kere.
Efendi bildiğimiz kaybettik. Aha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hileler işe yarıyor. Yani kapı kapama hilesi çok kolay bir şekilde bitiriyoruz. Ve Foxy koşturduğunda haberimiz olmadan gelemiyor. Aç telefonu, ben seni susturmayı bilirim. Aç. Aç telefonu. Sus. Susturdum. Oh. Evet, son gecedeyiz. Sorry, out of order. Evet, perdelerde. Ha, ben Minecraft'ta FNAF modu yaptığımda bu perdelerden çıkmıştı. Ben de ne diye soruyorum ya. Yaparım da Foxy'yi içine koyarım. Arkadaşlar, Foxy, Freddy, Bonnie bir de Chica'yı çağırabiliyorduk benim modumda. Koyabiliyorduk. Bir baktım gece olduğunda, yağmur yağdığında hareket ettiler. Niye ara çekildin oradan ya? Evet, tam olarak benim yanımda ama görünmüyor şu an. İkisi de benim yanımda. Aha bak. Biri geldi de gitti. Ne ara geldiniz? Ama Freddy burada, orada beyaz gözleri görünüyor. Foxy de çıkmak bilmedi hala. Foxy, seni çok seviyorum. Neden çıkmak bilmiyorsun ama? Ha, Freddy tek kaldı 1B'de. Ne? Dedem öldü mü? Chica ile Bonnie yan yanalar. Çaprazımda şu an tam Bonnie. Bonnie gelme abi, gelme abicim. Chica ta nereye gittin sen ya? Freddy, 2 saattir hareket etmiyorsun. Gelir misin artık yanıma? Ben seni çok seviyorum.
Bonnie geldi. Bakın. Çok çirkin bir tipi var. Ay yok, Bonnie tatlı ya. Bonnie şimdi hakaret olması seviyorum Bonnie. Gitti. Ben öyle giyin deyince gitti. Bonnie gitme, tamam seviyorum seni, gel. Freddy sen manken misin? Evlendin mi, karın mı var? Onun mu yanında duruyorsun 2 saattir? Hadi. Evet. Chica Freddy'nin karısıymış. Yan yanalar. Chica, Freddy'nin gözünü kapatıyorsun. Çekilir misin? Bir C'mize bakalım. Hala hareket yok. Bir saatimiz kaldı. Chica hala Freddy'nin yanında. Evet. Çaprazımda Bonnie var. Aha. Bonnie geldi şu an tam dibimde. Evet geldi. Şimdi oyuncaklar orada dondu. Ve oyunu bitirdik. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.